Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size muhteşem görüntüler, haberler getirmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Kızılcık Şerbeti'nin dün akşam yayınlanan bölümü yine geceye damgasını vurdu. Tüm reytinglerde birinci olan Kızılcık Şerbeti sahneleri durmadan muhteşem haberleri ve görüntüleriyle devam ediyor. Evet arkadaşlar, şu görüntüleri de görüyorsunuz. Doğa ablası Çimen'e çok şükür ki sen hamile kalmadın. İnşallah bu konuşmaların ardından bir şey çıkmaz diye herkes yorumlarda yazdı. Ay Doğa, Allah'tan senin çocuğun falan olmadı dedi. İnşallah bunun altından bir şey çıkmaz. Çimen tamamen